Gençlerbirliği Demirspor karşılaşmasının hakemi Yahya Diker ve Zakaryas'la Gençlerbirliği atak başlatıyor. Kemal. Kemal'in ortaladığı topa Küçük Metin kafa vuruyor, top kale direğine çarparak avuta gidiyor. Defansın uzaklaştıramadığı topu bu defa Küçük Metin golle sonuçlandırıyor ve yirmi ikinci dakikada Gençlerbirliği Demirspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Gol görüntüsü bir kez daha ekranda. Gençler Birliği'nin atakları devam ediyor. Rasim. Ceza alanı içerisinde Fevzi düşürülüyor. Hakemin kararı penaltı. Penaltı vuruşunu otuzuncu dakikada Avni golle sonuçlandırıyor ve Gençlerbirliği Demirspor karşısında farkı ikiye çıkarıyor. Penaltı vuruşundan üç dakika sonra Gençler Birliği'nin yarattığı bir başka tehlike golle sonuçlanıyor ve Olkan Gençler Birliği'nin üçüncü golünü atıyor. Karşılaşmanın otuz üçüncü dakikasındaki üçüncü golü bir kez daha izliyorsunuz. Demirspor'un ender ataklarından biri Tekin. İsmail'in vuruşunda top kale direğini sıyırarak avuta gidiyor. Demirspor'un bir başka atağı yine İsmail'le gelişiyor. Top yandan avuta çıkıyor. Görüntüde İsmail. İlk yarının son saniyeleri. Avni. Avni ortalıyor, Fevzi kafayı vuruyor, top kale direğini sıyırarak avuta çıkıyor. Bu atağın hemen ardından Gençlerbirliği yeni bir atak hazırlıyor. Avni, Kemal. Kemal'in ortaladığı topu bu kez Fevzi değerlendiriyor ve kırk beşinci dakikada durum dört sıfır oluyor. Dördüncü gol bir kez daha görüntüde. Gençlerbirliği ilk yarıyı dört sıfırlık üstünlükle kapatıyor. İkinci yarı. Kemal. Metin ortalıyor. Demirspor defansı offside diye duraklıyor. Olkan kalecinin üzerinden aşırıyor ve elli yedinci dakikada durumu beş sıfır yapıyor. Gol görüntüsü bir kez daha ekranda.
Durum beş sıfır olduktan sonra Gençlerbirliği ataklarının ardı arkası kesilmiyor. altmış altıncı dakikadaki gol yine Olkan'dan geliyor ve fark altıya çıkıyor. Kemal serbest vuruşla oyunu başlatıyor. Olkan kontrol yaptıktan sonra Gençlerbirliği'nin altıncı golünü atıyor. altı farklı üstünlükten sonra da Gençlerbirliği'nin gol arayışları devam ediyor. Fevzi'nin kafa vuruşunda top kaleci Fatih'ten döndükten sonra savunma tehlikeyi uzaklaştırıyor. Kemal, Avni, Zakaryas hücuma çıkıyor. Avni. Yedinci gol Küçük Metin'den geliyor ve yetmiş üçüncü dakikada durum yedi sıfır oluyor. Yedinci gol bir kez daha görüntüde. Sonraki dakikalarda Demirspor'un etkisiz atakları Demirspor'a gol getirmiyor. Kaleci Nezih'i mutlak gollük durumda Cüneyt'in vuruşunda topu çeliyor. Demirspor'un yaratmak istediği bir başka tehlikeden İsmail sonuç alamıyor. Maç yedi sıfır sona eriyor. Ali Kemal Denizci maçtan sonra görüşlerini şöyle açıkladı.
Bizim böyle bir farklı galibiyetimiz bence Adana Demirspor'un düştüm demesinden kaynaklanıyor daha, daha doğrusu. Çünkü biz istenilen bir futbol ortaya koyamadık. Zaten koyamazdık da çünkü böyle bir ligde beş takım düşeceği bir ligde ilk altı takımın haricinde diğer takımlar düşme potasında olduğundan dolayı istenilen oyunumuzu stres altında gösteremiyoruz.